E, Peygamberimiz bundan bin dört yüz yıl önce e, ve e, bilimde, sanatta, teknolojide, ulaşımda, iletişimde, bilişimde her alanda e, bir gelişmenin olacağını bize müjdelemiş, haber vermiş. Gerçekten de biz e, bir otuz kırk yıl öncesine baktığımızda, e, hele ki bir yüz yıl öncesine baktığımızda e, adı sanı bilinmeyen, e, tabii, adı sanı bilinmeyen birçok e, teknolojik araç ve gereç şu anda bizim hayatımızın vazgeçilmez unsurları haline geldi. Hatta öyle ki yani son on yılda bile teknolojide çok büyük ilerlemeler oldu. E, gerçekten de e, dünya e, daha öncesinde çok durağandı. E, gerçi savaşlar falan oluyordu, e, kargaşalar oluyordu ama teknolojik anlamda bir gelişme yoktu. Evet. Allah şu anda Mehdiyete ayarlı bir gelişme takdir etti. Kaderde onu yaşıyoruz şu anda, görüyoruz. Nanote-, nanoteknoloji de e, Allah'ın altın çağda, ahir zamanda e, müjdelediği, yani bize yarat-, yarattığı güzel gelişmelerden biri, hayret verici gelişmelerden biri. Bu da bin dokuz yüz yetmiş ikilerde aslında çıktı nanoteknolojide, yani daha yeni bir teknoloji. Ee, çok büyük bir geçmişi yok ama çok büyük ilerleme kaydediyor. İnşallah Mehdiyet zamanında da bu teknolojiden çok fazla istifade edeceğiz. Ee, nano e, Yunanca'da e, küçük adam veya cüce anlamına geliyor. E, aslında bir e, ölçü birimi, e, nanoteknoloji günümüzde ölçü birimi olarak kullanılıyor ve bir ölçünün e, milyarda biri demek nano. E, daha çok metreyle beraber kullanılıyor. Mesela bir nanometre dediğimizde biz onun e, bir milyarda birini kastetmiş oluyoruz. E, aslında bu çok mikro düzeyde bir e, rakam. Yaklaşık olarak e, beş on atomun ardarda arda dizilmesi kadar küçük bir e, birim. Madde e, mikro boyuta indirilerek, yani nano boyuta indirilerek nanoteknolojide inceleme yapılıyor. Bu şu demek, e, yani atomlar veya moleküller tek tek ayrılarak ayrı bir madde üretiliyor veya mevcut maddenin üzerine e, şey yapılıyor, ek özellikler katılarak yeni maddeler üretiliyor. Bu işte önümüzdeki yıllarda inşallah çok fazla e, gelişme kaydeden bir alan. E, mesela biz maddenin nano boyutuna indiğimizde şöyle gelişmeler olacak. E, mesela bir altın külçesi düşünün. E, bu normalde sarı bir külçedir. Fakat biz onun nano boyutuna indiğimizde o aslında kırmızı veya mavidir. Aslında çok güzel bir görüntü.
Evet.
Yani nano dünya gerçekten insanı çok hayrete sürükleyen çok güzel bir e, alan. E, veya nanoteknoloji sayesinde mesela çelikten on kat daha e, güçlü ama altı kat daha hafif e, yapılar elde edilebilecek. Nanoteknoloji vesilesiyle e, parlaklığı hiç gitmeyen, hiç matlaşmayan arabalar, kir, leke tutmayan, su geçirmeyen yüzeyler elde edilebilecek. Aslında bu boyutlarda, nano boyutlarda madde çok küçük oluyor ama sınırsız bir büyüklüğü de oluyor. Mesela bir iğne topuzunu düşünün. Bu iğne topuzunun üzerine bu teknoloji vesilesiyle bir Britannica ansiklopedisinin içerisindeki tüm bilgiler kaydedilebilecek gibi olacak. Ya da e, mesela bizi sıcaklığın, e, sıcaktan veya soğuktan bedenimizin etkilenmeyeceği kıyafetler yapılabilecek. Bunlar hep araştırma aşamasında olan şeyler.
Evet.
E, mesela yine e, binlerce terabaytlık hard diskler yapılabilecek. Bunlar yine yapıla, özellikle de e, tıp alanında büyük gelişmeler oluyor.
Evet.
Mini yaptı, yapılan, bu teknolojiyle yapılan mini boyuttaki robotlarla damarların içerisinde adeta bir denizaltı gibi o robotlar ilerleyerek hasta hücreleri e, tespit edebilecek.
Evet.
E, tespit etmesinin yanı sıra e, üzerindeki mikro makaslarla o cerrah gibi tıpkı o hasta hücreye müdahale de edebilecek.
Evet.
Yani teknoloji çok gelişiyor. Bunların hepsi şu anda araştırma ve aşamasında, özellikle tıpta zaten kısmen kullanılıyor ama profesyonel seviyeye gelmesi önümüzdeki yıllarda inşallah
Evet.
İnşallah.
olacak.
Evet.
Allah çok güzel yaratıyor.
Hücreyi gözle göremiyoruz. Hücreyi gözle göremediğimiz hücreyi yine gözle göremediğimiz tedavi edecek bir şey yaratıyor Allah.
Tabii ki. Evet. Evet yani. Çok büyük bir teknoloji.
Evet, maşallah.
Bir de nano çok küçük. Mesela akıllarda canlanabilmesi için örnek vereyim. Bir saç teli düşünün. Bu saç telinin seksen binde biri boyutunda bir küçüklük bu.
Evet.
Yani tam atomlarıyla ve molekülleriyle oynanarak yapılan bir teknoloji.
Evet.
Bu kadar bu teknolojinin elverişli olmasının sebebi yine Allah'ın atomlardaki moleküllerin kendi aralarındaki bağlarda, atom altı parçacıklardaki e, kendi aralarındaki koordinasyonda Allah'ın harika bir sistem yaratmasından
Maşallah.
Evet.
kaynaklanıyor. Hepsi teknolojiyi yaratan da Allah, teknolojinin
Evet.
Evet.
sahibi de Allah. Bunlar hepsi Allah'ın dilemesiyle, Allah Mehdiyet dönemini hazırladığı için dünyayı şu anda bu gelişmeler oluyor inşallah.
Evet.
Aslında bir tane filmimiz vardı, ona bakabilirsek.
Maşallah.
Ee, bakın burada e, nanoteknolojiyle üretilmiş bir ayakkabı var. Şimdi çamurun içerisine giriyor. Bayağı bir ayağı çamurlu suyun içerisinde. Birazdan çıkacak dışarı.
<laughs>
<laughs> Bakın
Harika.
Çok iyi bir teknoloji.
e, soldaki ayakkabı hiçbir tertemiz.
Mükemmelmiş.
E, sağdaki gördüğünüz gibi klasik ayakkabı.
Evet.
Üzerine boya maddesi dökülüyor
Maşallah.
Evet.
e, bu teknolojiyle. Pırıl pırıl, tertemiz, hiçbir şey olmuyor.
Evet.
E, duvar boyaları da var galiba nanoteknolojiyle üretilmiş. Onlar da aynen
Evet, çok güzel bir
Yani evet,
çiğ tutuyor.
teknoloji. Şahane.
bilmediğimiz bir dünya aslında değil mi maşallah?
Evet, evet,
Allah bunu vesile eder, kim bilir neler karşımıza çıkaracak.
evet. Burada sarı boya döküyor.
E, evet, mesela ileride gösterecek e,
Her şeyi döküyor benim gördüğüm.
Çok ideal bir beyaz ayakkabı.
bir betona uy- uyguluyorlar, tişörte uyguluyorlar burada da.
<laughs>
Böyle spreyler yapmışlar, nanoteknolojiyle üretilmiş spreyler. Sıkıyorlar yüzeye. Sonra böyle hiçbir etki oluşmuyor.
Evet. Maşallah.
Burada da betona uyguluyor.
Maşallah.
E, su geçirmez bir yüzey haline geliyor maşallah.
Maşallah.
Burada su, renkli su birik, birikintisi, yani hiç yüzeye dağılmıyor ve emmiyor da yüzey.
Bir de şöyle ya ilk başta da Allah böyle bir kolaylıkla yaratabildi maddeyi.
Evet.
Mesela o yüzeyi hep öyle bir
O zaman şaşırmazdık.
Evet.
kolaylıkla
Evet.
Tabii.
yaratırdı ama Allah önce onun zorluğunu gösterip sonra kolaylık için bir sistem tekrar yaratıp yine
Evet. Evet.
Tabii hem imtihanın gereği
Allah'a şükrediyoruz. Evet.
Evet.
oluyor hem de Allah ahirette dilediğini nasıl yaratabileceğini de
Evet.
Evet.
gösteriyor
Evet.
Bakın burada da
aslında.
Elhamdülillah.
tahtayı yakıyorlar. Bir öndeki tahta parçası parke yanıyor. Arkadakini gösterecek birazdan. Üstündeki maddeyi kazıdığında yepyeni, hiçbir şey olmuyor, yanmıyor.
Maşallah.
Aslında bunu şeye de uygulamışlar, araba camlarına uygulamışlar bu teknolojiyi.
Hmm.
Ee, araba camına yağmur yağdığında hiç ıslanmıyor. Yani yağmur e,
Evet.
O iyi bir <laughs>
sıyrılıp gidiyor.
Evet.
keşif olmuş.
<laughs> Ülke için ideal olur.
Yani sileceklerin çalışmasına gerek e, kalmıyor.
<laughs>
Bayağı iyi bir metot ya.
Aslında tabii ki teknolojinin sahibi Allah, burada sani olan Allah. Allah yaratıyor teknolojiyi. Burada X fabrika, X kişi yok. E, zaten e, kıyafetleri e, seyrettik demin. Temiz kalıyor sprey vesilesiyle. Mesela e, insan zaten tek, e, doğadaki sistemleri taklit ederek bunu yapıyor. Mesela bu e, kıyafetin ya da ayakkabının temiz kalması biliyorsunuz lotus bitkisinden esinlenerek, ilham alınarak yapılmış.
Evet.
Lotus bitkisi de e, çamurun içinde kalıyor. Orada yetişiyor, çamurun içinde, topraklı alanda, ama e, yağmur yağdığında yapraklarını salıyor ve yağmur tanelerinden faydalanarak kendi temizliğini e, sağlıyor ve pırıl pırıl bir bitki.
Evet.
Maşallah.
E, o yüzden e, bunların sahibinin Allah olduğunu, teknolojinin Allah olduğunu unutmamak gerekiyor.
İnşallah.